Ebru şu telefonu bırak artık. Kalk yardım et bize. Kalk. Daha tezgahı açacağız hadi.
Ay video mu izliyorsun sen gene?
Ne videosu anne ya? Abla, telefon nerede senin?
Şurada bir yerdedir. Al. Ne yapacaksın?
Okan beni engellemiş. Onu arayacağım.
Kızım bu çocuk seni mesajla terk etmedi mi? Yok mu senin hiç gururun? Ne diye arıyorsun, peşinden koşuyorsun?
Ya bilip bilmeden konuşma anne ya. Ben tekrar birleşelim diye aramıyorum. Allah Allah.
Tamam bırak boş ver. Ben baktım. Ay.
Al.
Komşum, iki dakika gireyim mi?
Gir.
Sağ olasın.
Kader'in teyzesi.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun. Buyurun.
Börek mi açıyorsunuz?
Arada sipariş geliyor, onu yapıyoruz evet.
Hmm, iyi. Ee, dün ben evde iş yaparken Kader'e dedim ki hani kapının önünde oyna. Ee, sonra bir baktım yok. Ya akşama kadar ara tara tabii yani meraklandım, sinirlendim ben de çok. Sonra birden seni kucağında görünce de sinirim boşaldı. Kusura bakma yani.
Kader öyle söylemedi. Bileklikleri satmadan gelme demişsin.
Aa, <laughs> ay olur mu canım öyle şey? Yalan ayol, aa. Kan çekiyor işte ya bunun. Anası da böyleydi.
Nerede anası? Niye kendisi bakmıyor çocuğuna?
Onu ben de bilmiyorum vallahi ya. Doğurunca böyle yetimhaneye falan bırakacaktı. Biz Erkan'ımla kıyamadık. Nüfusumuza geçirdik.
Allah razı olsun.
Hiç sormuyor mu kızını? Ne yiyor, ne içiyor, nasıl yaşıyor? Hiç merak etmiyor mu? Allah belasını versin.